Meditasyon bilinçli ve bilinçaltı zihinler arasında kapı açar. Tüm o istenmeyen davranış ve alışkanlıkların bulunduğu bilinçaltının işletim sistemine girmek için meditasyon yapar ve onları yaşamlarımızda bizi destekleyecek pozitif türevleriyle değiştiririz. Gelin bedenle, çevreyle ve zamanla olan özdeşleştirmenizin ötesine geçebilmeniz için vites değiştirip diğer beyin dalgası evrelerine geçmeyi nasıl öğrenebileceğinize bakalım. Beynin ve bedenin yüksek hızındaki uyanıklığını yavaşlatıp onları daha rahat, düzenli, sistemli bir beyin dalgası kalıbına taşıyabilirsiniz. Dolayısıyla beyin dalgalarınızı bilinçli olarak o yüksek frekanslı beta evresinden alfa ve teta evrelerine geçirmeniz mümkündür. Kendinizi beyin dalgalarının ibresini yukarı çıkarmak ve aşağı indirmek üzere eğitebilirsiniz. Bunu yaptığınızda gerçek kişisel değişimin kapılarını açarsınız. Hayatta kalma modunda yaşamaya verilen tepkilerle meydana gelen sıradan düşünce tarzının ötesine geçer ve bilinçaltı zihnin dünyasına girersiniz. Meditasyon sırasında bedenin duygularını aşarsınız. Artık çevrenin merhametinden olmazsınız ve zaman kavramını yitirirsiniz. Bir kimlik olarak sizi unutursunuz. Gözlerinizi kapadığınızda dış dünyadan gelen girdiler azalır ve neokorteksinizin düşünecek ve analiz edecek daha az materyali olur. Sonuç olarak analitik zihin sinmeye başlar ve neokorteksteki elektrik aktivitesi azalır. Sonra rahatlamış bir şekilde dikkatinizi verdiğinizde, konsantre olduğunuzda ve odaklandığınızda neokorteksin geri kalanındaki sinaptik ateşlemeyi azaltan ön lobu otomatik olarak devreye sokarsınız. Bu yüzden beyinde yer ve zamanı işleyen devrelerin hacmini de azaltırsınız. Bu beyin dalgalarınızın yavaşlayıp alfaya geçmelerini sağlar. Şimdi bu hayatta kalma modundan daha yaratıcı bir evreye geçersiniz ve beyniniz doğal bir şekilde kendini daha düzenli, tutarlı bir beyin dalgası kalıbına kalibre eder. Meditasyonun sonraki adımlarından biri, pratiğe devam ettiğiniz takdirde bedeniniz uykudayken ama zihniniz uyanıkken teta dalgası frekansına geçmektir. Burası sihirli topraklardır. Şimdi bilinçaltının daha derin bir sistemi içindesinizdir ve o negatif çağrışımları daha pozitif olanlarla değiştirebilirsiniz. Bedeninizi zihin olmaya koşullandırdıysanız ve zihniniz uyanıkken bedeniniz bir şekilde uykudaysa beden zihinden direnç görmediğinizi söylemek mümkündür. Teta'da kontrol bedende değildir ve siz özgürce hayal kurar, bilinçaltı programları değiştirir ve sonunda tamamen engelsiz bir yerden yaratabilirsiniz. Beden zihni çalıştırmayı bıraktığında hizmetkar efendi olmaktan çıkar ve siz gerçek gücün aleminde çalışırsınız.
Tekrar cennetin krallığına giren bir çocuk gibi olursunuz. Uyuduğunuzda beyin dalgası evrelerinin tamamından geçersiniz. Beta'dan alfaya, teta'ya ve delta'ya. Aynı şekilde sabah uyandığınızda doğal olarak delta'dan teta'ya, alfaya ve beta'ya geçiş yapar, bilinçli farkındalığa geri dönersiniz. Aklınız başınıza geldiğinde kim olduğunuzu, hayatınızdaki sorunları, yanınızda yatan insanı, sahip olduğunuz evi, nerede yaşadığınızı hatırlarsınız ve presto. Özleştirme yoluyla aynı siz olarak beta'ya geri dönersiniz. Bazı insanlar bu seviyeleri tıpkı bir binanın çatısından bırakılan bir top gibi hızlı bir şekilde geçerler. Bedenleri öyle yorgundur ki merdivenin basamaklarından bilinçaltı evrelerine iniş çok hızlı gerçekleşir. Bazıları merdivenin basamaklarını doğal bir şekilde inerek uykuya ulaşmak için kolaylıkla vites değiştirmez. Onlar yaşamlarında bağımlılık yapıcı, zihinsel ve duygusal evreleri pekiştiren olaylara aşırı odaklanmışlardır. Uykusuzluk çekerler, beyni kimyasal olarak değiştirip bedeni yatıştırmak için uyuşturucu kullanmak isteyebilirler. Her iki şekilde de uyku sorunları beynin ve zihnin uyumsuz olduğuna işarettir. Beyin kimyasındaki normal günlük değişimlerin neticesinde bilinçaltı kapısının açıldığı iki zaman vardır. Gece yatağa yattığınızda ve sabah uyandığınızda. Bu yüzden sabah veya gece meditasyon yapmak iyi bir fikirdir. Çünkü alfa veya teta evresine geçmek daha kolay olacaktır. Ben sürece başlamak için sabah erken kalkmayı severim. Çünkü hala uykuluyken alfa evresinde olurum. Bu şekilde temiz bir sayfadan başlamayı tercih ederim. Bazı insanlar gece geç saatleri tercih ederler. Gün boyunca kontrolü elinde tutan bedenin zihin olmak için fazla yorgun olduğunu bilirler. Hiçbir çaba sarf etmeden alfa evresinden çıkıp hala uyanıkken teta evresine girebilirler. Günün ortasında meditasyon zor olabilir. Özellikle de yoğun bir ofiste çalışıyor, bölünmez dikkatinizi gerektiren çocuklarla dolu bir evle uğraşıyor ya da yüksek konsantrasyon gerektiren aktivitelerle ilgileniyorsanız. Böyle zamanlarda orta ile yüksek betada olabilirsiniz ve kapıdan geçmek biraz daha fazla çaba gerektirebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.